Ahí está.
Okey. Sen ne yapıyorsun burada? Çok konuşma.
Another one. You guys are really starting to become a giant pain in my ass.
Loot var mı orada acaba? Tamam, koşacağım. Leon kaldır o kıçını. Atıyor. Ananı avradını. Ananı avradını. Nereden çıktınız? Onun bunun evlatları. Nereden çıktınız? <laughs> Ama karşı kapı kapalı. Koş bir bakalım. Sen nereden çıktın lan? Sen nereden çıktın? Hayvan. Ne oldu? Vuracak mı? Vur.
Get ready.
Kurt gelmese çok daha güzel bir bölüm olabilir bizim için ama kurt gelecek. İşte geliyor. Biliyorum ben başıma geleceği. Çok korkuttun. Pislik.
Ashley!
Ya sen... Köpeği seni. Kakaya kız. Laga luga yapma, şov yapma kakaya. Kalkabildiğini biliyorum. Ya. Öyle kalka. Sen arıyor okey asıl yavrum. Sen arıyor okey yani. Bu ne? Aa flash çıktı lan. Üf. Böğrüne sokarım bıçağı. Bıçağı böğrüne sokarım. Loot ver lan. Eşi çık. Ananı avradın. Aklım çıktı. Geri zekalı hayvan seni. Seni geri zekalı hayvan. Arkadan gelinir mi öyle? Ha?
You okay?
Na. Ananı avradın. Oğlum, bu yılanı gene unuttum. Lan seni yiyeceğim ki. Seni şimdi yiyeceğim. Bak nasıl yok canım varmış. Ama seni yiyeceğim. Sen rahatta kal. Tüfek mermim yok ama seni bir şekilde koruyacağız. Hadi bakayım. Ay. Dakika bir yanlış yola girdim. Bak. Ben biliyorum başımıza geleceği. Bırak lan kızı. Hayvan. İlk aldı kızı. Önce eşliğe koşmam lazım. Kızı bırak kızı. Kızı bırakın kızı. <laughs> Başladık gene. Eşli. Az çırpın eşli. Az çırpın. Leon Allah kahretsin götürüyor kızı. Allah kahretsin götürüyor kızı.
Eyvah eyvah. Oğlum siz nereden çıktınız? Onun bunun evlatları. Hazır mısın? Atla, korkanın çocuğu olmaz, atla.
Come on, you can't be serious.
Nasıl yani? Hayır, onun size etki etmesi gerekiyordu. Ashley yardım edecek misin? Ashley yardım edecek misin? Atsana yavrum. Atsana, neyi bekliyorsun? Ashley. Kafana kıracağım, vursana kızım. Ashley, onu dondurmaman gerekiyordu. Bunu dondurman gerekiyordu.
Hey, you. You're finally awake.
Allah belanızı versin o zaman.
Ah, it leads back here.
Aynen tatlım, buraya geri geldik. Ashley'i öldürdü lan. Bir daha deneyelim. Oğlum Ashley'i vurdurtuyorsunuz bana ya. Dur dur, arkamda adam varmış. Ashley gel şuraya. Ya Leon ciddi olamaz. Ona yetişemedin mi gerçekten ya? Ona gerçekten yetişemedin mi? İnanılmazsın ya. Bu oyun ben sinir olayım diye her şeyi yapıyor. Her şeyi. Defol.
All right.
Öldürmüştüm oradakini ama neyse. Ya gene mi sen? Allah belanı vermesin. Burada Ashley'i kaçırma var mıydı? Abi bilmiyordum. Bil, bilmiyordum. Bilmiyordum. Nerede oğlum Ashley? Ashley nerede?
Drop the girl.
Ashley. Ashley. Arkanda ne var görmüyor musun Ashley? Ah. Allah'a delireceğim. Kızı bırak. Kızdan uzak dur. Kızdan uzak dur. Abi, abi dur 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 panik yapma beni. Kızı bırak dedim. Erkek geri döndü. Geldik. Merhabalar. Yeni zırhım nasıl? Dolapta buldum, aldım hemen. Sağ olsun ekip al dedi.
Aman Allah'ım.
Acayibim değil mi?
Süpermen zırhı gibi. Tam Melanzo.
Tamam tamam. Acayibim ya.
Ateş Pokemon'um nerede benim ya?
Kafanın şuradan al Aslı ya.
Benim.
Benim değil ki abi. Kalk lan, kalk yerine yat. Kalk oradan. Kalk oradan.
Aslı satırı getir. Aslı satırı getir.
Bezdeki Pokemon'lardan biri ölüme gidiyor, haberiniz olsun. Şu an satır arıyorum dolaplarda.
Ya şaka yaptım.
Hepsini hallettim abi.
Ne meraklıymışsın bu sen de satırı getirmeye ya.
Abi görürdük ya.
Ey Hamit Efendi, bir zamanlar Melanzo diye bir erkek vardı kardeş.
Hala var abi.
İyi adamdı, hoş adamdı ama çökücünün önde gideniydi.
Ya, yanlış söyledim. Az önce söyledim de sen duymamışsın Tolga.
Ne?
Neyi? Neyin önde gideniydim?
Az önce söyledim.
Çökücünün.
Çökücü. <laughs> Yavrum parçala onları. Helbat. Mahvet onu. Aferin bebeğime. Bir tane burada var tatlım. Bak görüyor musun? Şu an şurada. Aferin benim yavruma. Aferin gel aşkım. Teşekkür şükür yapmayacaksınız. Öyle.
Pokemon yakalamayı severdi ama onlara adam olun derdi.
Vallahi öyle. Bir şey diyeceğim. Bu kız... Bir şey var burada on beş level.
Bir şey diyeceğim derdi ama sonra söyleyeceğini söylemezdi.
<laughs>
Al işte Tolga, demek istediğim buydu ha bak. Gel buraya.
Ya ne ağladın oyna be kardeşim ya.
Oğlum, oğlum, oğlum tamam da materyal, materyal bitince, materyal bitince ondan sonra ağlamayın bana amına koyayım.
Allah Allah, bir saattir ıyık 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 ıyık.
Aa ben abi bundan sonra Beyzi ellesem ha. Neyse söylemeyeceğim yayında bu lafı.
Ben tahmin ettim.
Bir erkeğe ne lazım biliyor musun? At, avrat, silah. Bak burada ateşli bir at var.
<gasps> Abi bu o. Abi bu o. Bu o.
Ne bu?
Bu o.
Ne?
Kap, ka Abi kapağında gördüm bu.
<laughs> Ne kız o?
Abi kapağında gördüm.
Ne ya?
Tamam alalım o zaman.
Ama ben, benim gücüm yetmez ki buna.
Heyecanlandığım neymiş bu kadar ya merak.
Yeter yeter. Sarı topu hazırla yeter.
Abi çok vuruyor.
Ayren mi? Ee, bak, tamam ya. Bundan isterseydin söyleseydin verirdik ya.
Vallahi ne bileyim.
Heyecandan bayılacak, bayılacak
Ne oldu?
Abi bu o.
sandım ya.
Ben ya?
E, çok güzel abi bunun görünüşü. İnanılmaz bir şey. Erkeğe yakışmaz mı bu? Ay aldım vallahi aldım.
Evet al bunu da al.
Ay.
Al bunu da al. İki tane olsun.
Abi teşekkür ederim.
Ben şimdi ben erkek olmadığım için bu konuda yorum yapamadım.
Evet.
<laughs> Güzelmiş.
Ben de bu heyecanı anlamıyorum çünkü erkek değilim.
Değil mi? Hayatım çok güzel. Bunu istiyorum. Gel bebeğim babaya gel. Oğlum sarı topum kalmadı. Allah belanı vermesin, buraya gel. Abi bu merdivenler hiç iç açıcı gözükmüyor.
Kullandım. Ha o, merd o merdivenler Jet Dragon'a gider zaten.
İşte sen. Biz de oraya gidiyoruz zaten aslında.
Ne?
Two hours later.
on dört bin canı var.
Ne?
Onusunu tek attı.
Abi şaka yapıyorsun.
Ne olacaktı? Ne beklerdiniz acaba Jet Dragon'a gidip?
Abi
Abi
Evet, bana da
neden buradayız ya?
öldüm.
Yanıyorum. Üf üf çok sıcak. Abi düşüyorum. Abi.
Aslı kaç, bir on level daha olmamız lazım. Kaç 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 gel.
Ben düştüm. Düştüm düştüm. Help me.
Ağlama kız.
Büklüm oldu aslında orada.
Help me.
Kız mı? Sen koskoca erkeğe nasıl kız dersin ya?
Yakıştıramadım abi.
Neredesin? Bana doğru yürüsene azıcık.
Altta, altındayım, altındayım, altındayım abi. Görüyorum seni.
Ben de gözükmüyorsun.
Arkandayım. Şaka yapıyorsun abi. <laughs> Abi hepimiz tek yedik. Yeni silahım nasıl bu arada? Miyavmer.
Böyle kedi sesi çıkarıyor. Harikayım değil mi?
Tam erkek silahı ya.
Tamam. Dişi bossları avlamak için kullanacağım bunu.
İşte bosslar o kılıcı görünce yakalama şansı yüzde seksen artıyormuş ya. Öyle duydum.
Yok direkt şey diyorlar silah elimde görünce. Beni al. Bakayım.
Al beni al.
Al beni.
Aha önümüzde boss var.
Bize kömür lazım mıydı?
Boss var, boss var, boss var. Tipi kuşları var.
Boss mu var?
Nerede bu?
Çiçek kafalı uzun götlüyü alacaksın.
Bunu mu? Evet. Oha. Yandık valla.
Allah Allah.
Abi siz alın isterseniz. Ben daha atlayamadım ayol.
Ha boss var önümüzde.
Nasıl boss var önümüzde?
Bir, bir tane anahtar.
Ya biz bu aynı man.
Abi bu ne? Abi bu çok havalı bir şey.
Oy benim Tokyo öldü.
Oha benimki de. Anubis fırla oğlum.
Bekleme yapmayın.
Anubis bir şey yap. Çıldırmış kedi saldırısı. Allah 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 Allah.
Aa, paramı sandığa koyalım.
Five minutes later.
Bana vurma.
Arkadaşlar.
Aha bak.
Oh oh tek yedi. Diğer
Kim tek ki?
Tek yedi.
boss kaç.
Şaka yapıyorsun abi.
Arkadaşlar kuşlara atlayıp kaçıyoruz. Kuşlara atlayın. Evet.
Az önce birileri Paladis'e dalalım falan diyordu sanki.
Kaçıyoruz arkadaşlar. Kaçıyoruz.